Evet sevgili dostlar, şu anda Bünyan Çarşı Meydanı'ndayız ve Cengiz Gelen kardeşimizin Derya Pide Fırını yarın açılıyoruz inşallah. Öyle değil mi Cengiz kardeş?
Açılıyoruz hocam inşallah. Evet hocam. Ramazan'ın birinci günü açıyoruz. Sahurda da açığız.
Evet.
Bir ay böyle. Ramazan'dan sonra da Allah izin verirse akşam 6'ya kadar kıymalı yapacağız.
Öyle usul olarak Bünyan zaten kıymalısız olmaz diyorsun.
Evet. Evet. Aynen öyledir hocam.
Peki Cengiz kardeşim, Ramazan'da neler yapmayı planlıyorsunuz? Özellikle biliyorsunuz dünyada hamur kültürü bayağı geniş.
Evet. Evet. Tahinli, yağlı, kıymalı, sucuklu kaşarlı, Ramazan pidesi. Bunları yapmayı düşünüyoruz.
Evet, evet, evet. Mekanınız da gayet güzel olmuş.
Evet. Çok şükür hocam.
Evet, evet. İstersen mekanımıza doğru da yavaş yavaş bir geçelim.
Tabii.
Evet, mekan.
Mekanımız da burası hocam.
Evet. Güzel olmuş. Gayet güzel bir emek harcamışsın.
Evet.
Burada mesela pide falan
Misafirlerimiz burada ekmeklerini oturup yemek yiyebileceği mekanımız.
yemeği onu diyecektim. Evet, evet. Gayet güzel olmuş bence. Gayet güzel olmuş. Yani isteyen mekan aramadan
Evet. Aynen. Mekan aramadan oturup burada yemeğini yiyebilecek.
yemeğini yiyecek.
Evet.
Şeyde hakeza ondan sonra sahurda ondan sonra gelenler de buradan tahinli değil mi?
Aynen. Aynen hocam.
Kete de yapacak mıyız?
Evet, ketemizde olacak.
Ketemiz olacak. Zaten biliyorsun dünyada bir laf var. Yani Ramazan ketesiz ve hoşafsız olmaz derler.
Evet. Ketemizde olacak günlük.
Evet, evet, evet. Evet. Peki ben hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun.
Hayırlı uğurlu olsun diliyorum.
Amin. Teşekkürler hocam. Sağ olun.
Peki efendim. Evet. Allah'a emanet olun.
Teşekkürler. Sağ olun size.
İftarını da biz açalım inşallah.
İnşallah.